Evet sevgili Kuş Haber izleyicileri, canlı yayınlarımız devam ediyor. Şu anda da aldığımız bir ihbarı değerlendirmek üzere Duygun Sitesi, Karaova Mahallesi Duygun Sitesi'ne geldik. Şu anda da görüyorsunuz bu yol bu her yağmurda bu şekilde olduğunu iddia ediliyor. Biz de bunu görüntülemek için, vatandaşlarla konuşmak için buraya geldik. Bizler de görüyoruz zaten. Bu yol yapılırken herhangi bir düzenleme yapılmadan yapılmış. Şu anda su birikintilerini görmektesiniz. Ta ki şu anda da yağmur şiddetini getirdiğinden dolayı bir hayli bazı kısımları da çekilmiş durumda. Hemen şurada başka bir evin giriş bölümünü göstermek istiyorum sizlere sevgili Kuş Haber izleyicileri. Bakın şu anda vatandaş herhalde dışarı çıkamayacak ki burası adeta küçük bir gölü andırıyor.
Paletleri gör, gel.
Hemen yanımızda sakinlerden birisi var. Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Dur. Bekle.
Girişi göstereceğim, eve nasıl girildiğini.
Eve nasıl girdiğini gösteriyorsun. Peki.
Oradan gidemiyorsun bak.
Evet. Evlerine giremediklerini bahsediyorlar. Hemen biz de beraber beyefendiyi takip ediyoruz ama tabii suların içinden geçerek buraya palete giriyoruz. Buraya taş koymuş.
Göster şurayı da.
Evet.
Gel paletleri de gör.
Dur görelim. Evet. Burada da paletlerden,
Bak karşıya da bunların üstünden geçiyoruz böyle.
evet, paletlerden geçerek evine giriyor. Nedir burada durum beyefendi?
Anca giriyor.
Sıkıntınız nedir? Biraz bilgi verir misiniz?
Abim sıkıntımız bitişik Best Life yapıldığı zaman yol kotunu kanaatimce yüksek tuttular. Dolayısıyla su o tarafa gidemez oldu.
Evet.
Gidemeyince de burada birikti.
Evet.
Defalarca yazdık. Twitter'dan paylaştık. Ondan sonra güvercin masaya resimlerini attık. İşleme alındı, sıraya alındı gibi cevaplar aldık ama daha sonra muhtarımızın da şeyiyle başkanımız geldi. Ömer Bey geldi buraya minibüsüyle.
Evet.
Söz verdi. Bir ay iki ay içinde halledeceğim dedi. Onun üstünden de bir sene geçti.
Bir sene geçti.
Tabii geçen sene seçildiği zaman gelmişti.
Peki muhtar hanımefendi ilgilenmedi mi konuyla?
Muhtar hanım daha sonra tekrar gitmiş herhalde söylemiş. Bu sefer de doğalgaz hattı geçecek.
Evet.
Ondan sonra yapacağız demiş. Yapboz yapmayalım denmiş.
Peki doğalgaz hattının ne zaman geçip geçmeyeceği belli değil. Siz bu zamana kadar bu çileyi çekmek zorunda mısınız? Yani öyle mi dediler?
Valla biz daha yani <laughs> benim fikrimi soruyorsan biz daha 3-5 sene daha en az çekeriz diye düşünüyorum.
Ama burada bir mağduriyet var. Kesinlikle bu mağduriyetin ki yani doğalgaz gelse de gelmese de bu sıkıntının giderilmesi gerekiyor. Sizler de görüyorsunuz. Bizler de gösterdik. Vatandaş da söylüyor.
Buyurun işte arabayı yanaştırıyorum ancak böyle binebiliyorum arabaya bak.
Evet.
Yani nedir?
Çok iyi.
Bak ben gittim belediyeden borcu öğrendim.
Evet. Hemen.
2.150.000 lira emlak vergisi.
Fazla gelemiyorum. Sular var.
Şu anda da tam ışığa doğru gelmişsiniz. Görüntü almayabilir. Siz neler söylemek istiyorsunuz?
Bir an önce sorunumuzun çözülmesini istiyoruz.
Evet.
Bir an önce.
Ne zamandan beri burada?
Ben 3,5 aydır buradayım. Annem içeride çıkamıyor, çıkartamıyoruz. İşte arabalarımız burada kaldı.
Evet. Peki. Buradan sesinizi duyurmuş olalım. Başta Belediye Başkanımız Ömer Günel'e ve Fen İşleri'ne. Burada gerçekten acil.
Bilgileri var. Hepsinin de bilgisi var.
Buyurun.
Hepsinin de bilgisi var aslında. Biz var biliyoruz.
Neyse biz yokmuş gibi davranalım. Burada yayın yapıyoruz. Kendilerine tekrar konuyu aktaralım. İnşallah en kısa zamanda gereğini yaparlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Buradan da zaten izleniyoruz.
İnşallah. Ne diyeyim?
Peki, teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, bizden ayrılmayın, görüyorsunuz manzarayı.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Bir an önce çözüm arıyoruz.
Rica ederim, iyi çalış.
Çözüm, çözüm, çözüm.
İnşallah çözüm bulacağız.